Selam dostlar. Bugün Antalya ilinin Kemer ilçesinde bulunan Kaftan Camping'i inceleyeceğiz. Kaftancamping konum itibariyle Antalya iline 1 saatlik mesafede yaklaşık 40 kilometre uzaklıktadır. Bey Dağları eteklerinde bulunan bu kamp alanına ulaşım gayet rahattır. Şimdi şöyle içeriği bir göstereyim sizlere. Giriş kısmımız bu şekilde. Sol tarafta bizi resepsiyon karşılamakta. Girişte hemen sağ tarafta mutfak alanı ve mangal alanı bulunmakta. Mangal alanlarının yanında bir adet şu şekilde çamaşır makinemiz ücretli bir şekilde bulunmakta. Devam edelim. Sadece karavan için değil, çadır kampına da müsait ve uygun bir alan. Şu şekilde göstereyim. İnsanları da çok rahatsız etmeden. Alan içerisinde buzdolapları, mutfak alanları, banyo, tuvalet bulunmakta. Şu şekilde buzdolapları, 4 tane buzdolabımız var. Devam ediyoruz. Mahremiyete önem vermek açısından hızlı geçiyorum buraları. Buralarımız duşlar. Şu şekliyle. Burada kaset dökme alanımız ve neredeyse her adımda bir çöp bidonumuz var. Bu alanda hem çadırlar hem karavanlar kalmakta. Düz bir şekilde devam ettiğimizde Genelde çadırlar karavanların iç kısmında konaklıyor. Fakat gördüğüm kadarıyla dışarıda başka yerlerde konaklayanlara da kimse ses çıkartmıyor. Gayet uygun yani o konu açısından. Burası çadırlarımız. Evet, burada oturma alanımız mevcut. Burada bir tane daha mutfağımız mevcut. Buradan da sahile giriyoruz. Şu şekilde. Sahile girerken sol tarafta bir tane daha duş alanı var. Denizden çıktığımız zaman kullanmak için ideal. Devam ediyoruz. Fazla uzak bir mesafesi yok. Kamp alanının girişinden yaklaşık 100-150 metre kadar ileride deniz başlıyor. Kamp alanı konum itibariyle Kemer merkeze 2,5-3 kilometre mesafede. Uzak bir yerde değil. Sahilimiz ince kum da mevcut. Hafif çakıl da mevcut. Denize ilk girdiğiniz alanda biraz fazla taş mevcut ama çok da sorun teşkil etmiyor. Deniz ayakkabısı kullanmanızı öneririm. Suyu çok güzel, çok temiz. Çok güzel balıklar mevcut suyun altında da. Etrafında birkaç kamp alanı daha var. Bu arada sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Çok rüzgarlı bir hava var. Mikrofonumu almayı unutmuşum. Şu şekilde kamp alanımızın dışı. Burası da Kaftan Kamping'e dahil.
Eğer serin bir ortamda durmak istiyorsanız sahil kesimi biraz daha iyi o konuda. Rüzgar esiyor geceleri. Gündüz de rüzgar esiyor. Güzel. Gördüğünüz Beydağları, arkamızda gördüğünüz alan. Evet, şimdi kamp hakkında bilgi vermek gerekirse sıcak suyu mevcut. Tuvaletleri, banyoları var. Tuvaletler ayrı, bayan ve erkek olarak. Banyolar tuvaletlerin hemen önünde. İki tane mutfak alanı var. Mangalımız var. Sahil kesiminde genelde kenarda yakıyorlar mangalı. İlla içeride yakmanız zorunlu diye bir şart yok. Çamaşır yıkama alanı da mevcut. Ücretli bir şekilde çamaşırlarınızı da yıkabiliyorsunuz. Fiyat konusunda bir şey söylemek çok uygun değil. Çünkü sezondan sezona değişiklik gösterebiliyor. İşletmeyle irtibat sağladığınızda size gerekli kolaylığı göstereceklerine eminim. Bu şekilde tekrardan bir gezelim. Burada da bizim karavanımızın olduğu konum. Şöyle tekrardan göstereyim. İşletme ve yer hakkında sormak istediğiniz soru olursa yorumlarda buluşalım dostlar. Herkese iyi günler dilerim.